Bugün sizleri programlamanın en güçlü kavramlarından biri olan if ile tanıştıracağım. Ve tabii ki Ajan Smith. Ajan Smith lokantamızda istemediğimiz birisi. Çünkü o bir robot. Lokantamız gelecekte sadece insanların ziyaret edeceği bir mekan olacak. Bu nedenle kapıda görevlendireceğimiz garsonumuz aynı zamanda da kapıcımız restoranda sadece insanları alacak.
Sadece insan.
Bunun için şu anki versiyon yeterli değil. O yüzden garsonumuzu güncellememiz gerekiyor. Botumuzu güncelledikten sonra lokantamız daha güvenli bir yer haline gelecek.
Yeni sürüm.
Eğer robotsanız içeri girmeniz yasak. İçeri gelen robotları kovacağız. Hey defol git buradan dostum diyeceğiz.
Şimdi toz ol buradan.
Bunun için Garson 002'yi biraz eğitmemiz lazım. Güncellememiz lazım ve yeni fonksiyonları yüklememiz gerekiyor. Eğer bu konuyu merak ettiysen videoyu izlemeye devam et. Projemizin olduğu alanda Garson V002'nin üzerine tıklayarak buraya ulaşıyorum. Buradan şuradaki sağ üst taraftaki 3 noktaya basarak fork yani çatal simgesine tıklıyorum ve projemin başka bir versiyonuyla devam ediyorum. Projemiz köklü bir değişim geçirecek. O nedenle bir üst versiyona şu şekilde geçiş yaptığımızı belirtiyoruz. Burada V010 versiyonumuza geçiş yapmış oluyoruz. Burada yeni özelliklerimiz de olacak. Bu nedenle garson V01'imizi şu şekilde güncelleyerek yazıyoruz. Artık garsonumuz gelen kişileri ayırt edebilecek. Fork REPL seçeneğiyle yeni versiyonumuzu oluşturduk. Projemizi olduğu gibi alıp sadece yeni bir isimle yeni versiyonumuzu oluşturmuş oluyoruz. Böylece eski versiyonlarımız da ulaşılabilir halde kalıyor. Bunlara nereden ulaşacağız? Tabii ki kendi hesap adımıza tıkladığımızda aşağıda şuradaki dosyalarımızın içerisinde bulabileceksiniz, erişebileceksiniz, erişebileceğiniz bir yerde olacak. Garson V01'imizle yola devam ediyoruz. Ama önce programlamada bir ilerleme kaydettik. O nedenle her iyi programcı gibi biz de temamızı değiştirmeliyiz. Kendinize özgü bir tema olmasını istiyorsanız profilinize tıkladıktan sonra account üzerinden standart resmi temaları seçebilirsiniz. Örneğin karanlık tema seçmek istiyorsanız bunu seçebilirsiniz ama ben buradan özelleştirilmiş temaları seçmek için sol taraftan temalar seçeneğine tıklıyorum ve Visual Studio Code Dark seçeneğini işaretleyerek Use Theme diyerek bu temayı kullanıyorum. Artık daha iyi programlar yazabilirim. Her neyse, programımıza dönelim. Profilime tıklayıp Garson V01'i açıyorum. Garson V01 güncellenmeye hazır. Şöyle burayı güncelleyelim. Bu yazacağımız garson botu müşteriyle mantıklı sohbet kuracaktır. Şimdilik versiyon 01. Ve içeri girenleri ayırt edebilecektir. Güncelledikten sonra garsonumuzun menü ile ilgili içeriğini de güncelleyelim. Lokantamızın adı aynen kalsın ve lokantamıza hoş geldiniz. İsminizi öğrenebilir miyim? Buradan sonra şuraya bir boşluk koyalım ve şuraya bir boşluk koyalım. Şu print ifadelerini Şu şekilde birleştirmek istiyorum. Buradaki menümü, şu menüyü bir string ifadenin içerisine atarak menünün içerisinde kullanmak istiyorum. Bunun için de bu şekilde burayı bir paragraf haline getirdim ve menümü de fazla yer kaplamaması için yan yana yazacağım. Bir menü şeklinde değişken oluşturup içerisine aktarmak istiyorum bu şekilde. Menümün içeriğini direkt şöyle yan yana yazarak menümü de değiştirmek istiyorum ve menü içeriğimiz bu şekilde güncelleniyor. Ve yapay suyu da şöyle aldık. Bu şekilde bilgi vermesi şimdilik yeterli. Şurayı da siliyorum. Pencerelerimi tabii ki şöyle taşıyorum daha güzel gözükmesi için. Menümü bir değişken içerisine aktardıktan sonra buradaki yaptığım değişiklikleri şöyle biraz daha düzenleyelim. Siparişi alma kısmından önce şurada bir yerde bir kontrol yapmamız gerekiyor. Nerede? Tam ismini sorduğumuz yerde. Garson kapıya gelenlere lokantamıza hoş geldiniz, isminizi öğrenebilir miyim şeklinde soru soruyordu. Ve buradaki sorduğumuz soru ne oluyor? Değişkenimizin içerisine aktarılıyor. Ve artık kapıya gelenlerin isimlerini burada tutuyoruz. Ad değişkenin içerisinde. Ve bu kullanacağımız kavram sadece iki harften oluşuyor. If. If kavramı şu şekilde kullanılır. If yazdıktan sonra yanına bir karşılaştırma koymamız gerekiyor. Koyacağımız karşılaştırma örneğin ad değişkeni eşit mi şeklinde olabilir. Neye? Herhangi bir isme, örneğin Ali ismine eşit mi diyebiliriz. Şuradaki karşılaştırma sonucunda bir değer üretilir. Bu üretilen değer eğer ad değişkenin içerisindeki değer Ali ise true olarak geri döner. True bizim bu ifadenin farklı bir şeyi çalıştırmasını tetikler. Bu şuradaki iki noktadan sonra alt kısma yazılacak olan komutlardır. Ve bu komutlar if'ten sonraki bir girintiyi kapsayacak şekilde yazılmalıdır. Örneğin Ali yazdıktan sonra ekrana print merhaba yazdırabiliriz. Bu sadece Ali olursa karşılığında merhaba olarak cevap verecektir. Eğer buradaki ifade ad değişkeni Ali'ye eşit değilse o zaman false ifadesi türeyecektir ve buradan şurası çalıştırılmadan program direkt şuradaki satıra devam edecektir. Eşit değilse karşılığında false üretilecektir. False üretildiğinde ise buradaki özel alan, özel komut veya komutlar, bu hizadaki komutlar çalıştırılmayacaktır. Bu nedenle if'in içerisine girilmemiş olacaktır. Programımıza geri dönelim. Buradaki lokantamızda kullanacağımız, karşılaştıracağımız değişken ad değişkenidir. Ad değişkenini başka bir şeyle karşılaştırmak için eşit eşit ifadesini kullanıyoruz. Eşit eşit kullandıktan sonra sağ tarafa karşılaştıracağımız şeyi yazmamız gerekiyor ve ikisinin de aynı türde olması gerekiyor. Bu eğer string ise bu da string olması lazım. Kişi eğer bizim şu anda lokantaya almamamız gereken kişi kimdi? Ajan Smith. Onu bu lokantadan kovacağız. Eğer adı Smith ise Smith, eminim böyle yazılıyordur. Smith isminde olan biri geldiyse onu kovacağız. Ne diyeceğiz?
Adını hiç duymadım.
İki nokta üst üste ve print hey Smith defol buradan.
Çünkü o bir ajan. Onu lokantamıza sokmak istemiyoruz. Onu burada istemiyoruz. If ifadesinden sonra bir geriye geliyoruz. Sadece çalıştırmak istediğimiz komut bu. Çalıştırıyorum. Hemen bakalım. Yapay lokantamıza hoş geldiniz. Adımızı öğrenebilir miyiz? Adım Smith. Smith olarak adımı girdim. Hey Smith, defol git buradan. Buradan sonra Ajan Smith'in kovulması gerekiyor. Fakat robotumuz, yani bize çalışan garson botumuz "Hey Smith, buradan defol git" dedikten sonra "Hoş geldin Smith" şeklinde bir karşılamayla karşılıyor. Burada biraz kafa karışıklığına sebebiyet vermiş olabiliriz. Bunun için güzel bir komutumuz daha var. Bu komutumuz else komutu. Tam da şuraya yazacağız. Buradaki print ifadesinin if'in altında olmadığını görebiliyorsunuz. Bu her halükarda çalışacak bir komut ve altındaki komutlar da bu şekilde aynen çalışmaya devam edecek. Ve sadece if'ten etkilenen tek bir print var. O da bu. Smith'i kovuyor ve arkasından hoş geldiniz. Bu istenen bir şey değil. O nedenle bunu yine if'e bağlı bir şart olarak kullanmam gerekiyor. Eğer adı Smith ise defol git buradan. Eğer adı her neyse, yani Smith dışında geri kalan her neyse, buna adı Smith değilse diyoruz. Yani else ifadesi kullanıyoruz. Adı Smith ise bunu yap, değilse bunu yap. Tabii ki burada iki noktayı kullandıktan sonra girinti kullanmamız gerekiyor. Python girintilere özellikle önem veriyor. Buna dikkat etmelisiniz. Şimdi tekrar çalıştıralım kodumuzu. Yapay lokantaya hoş geldiniz. İsmim Smith. Ve Smith defol git buradan dedi. Güzel bir seçim şeklinde devam et. Şu aşağıdaki ifadelerin de çalıştığını varsayarsak buradaki ifadeleri else bloğunun içerisine çekmek için tab tuşuyla yapabiliriz. Böylece buradaki ifadelerin hepsi else'in altında, yani değilsenin altına dahil olur ve böylece eğer buradaki kod çalışırsa buradaki kodumuz çalışmaz ya da buradaki kodumuz çalışırsa buradaki kodumuz çalışmamış olacaktır. Bu nedenle tam olarak ikiye ayrılmış iki farklı alan oluşturabiliriz. Tekrar çalıştıralım ve bakalım burada ne yapacak? Smith girdik tekrar. Hey Smith defol git buradan dedikten sonra başka bir şey söylemiyor. Çünkü artık adamı kovduk. Arkasından sipariş istememeliyiz. Değil mi? Eğer adımız Smith değilse merhaba, benim adım Murat. Ben bir insanım. Hoş geldin Murat. Siz özel menümüzden seçiminiz nedir şeklinde cevap verecek. Bu harika, süper. Şu anda kişiye göre özel muamele yapıyoruz. Bu çok güçlü bir şey ve programlamayı, programın yapısını tamamen değiştiren bir şey. Bununla birçok eğlenceli şey yapabilirsiniz. Sohbetleriniz inanılmaz derecede daha akıcı, daha güzel ve daha eğlenceli olacaktır. Özel menümüzden seçiminiz nedir diyor fakat burada dikkat edin, bir menüyü düzenlerken menüyü ekrana bastırmayı unutmayın. Bu arada menümüzü menü adlı bir değişkenin içerisine almıştık. Bu menü adlı değişkeni yukarıda şurada bir yerde kullanabiliriz. Çünkü bu sadece değişkene bilgi aktarımını sağlıyor ve girintinin dikkat edin en solda olması lazım. Buna Python dikkat ediyor. Siz de dikkat etmelisiniz. Menünün yazdırılması lazım. Size özel menüden siparişiniz nedir deyip şuraya menüyü eklemeliyiz. Menü sona eklensin ve menüden önce de bir enter işareti gelmiş olsun. Tekrar çalıştıralım ve adımızı girelim. Hoş geldin Murat. Size özel menümüzden seçiminiz nedir? Bitkisel et, çimen suyu, ağaç kabuğu, yapay su. Yapay su diyelim mesela. Yapay su güzel seçim. Ajan Smith'lere su yok. If içerisinde yaptığımız Karşılaştırmaya bir göz atalım. Burada dikkat etmemiz gereken birincisi şuradaki girinti. İkincisi else'in içerisindeki girinti. Bu girintiler üstündeki şartlara bağlı olarak çalışır. Ve ikinci dikkat etmemiz gereken şey operatör. Bunlara operatör deniyor. Bunlar karşılaştırma operatörleridir. İsimleri bu şekilde yazılır. Tam olarak eşitlik karşılaştırması için bunu kullanırız. Eşit mi? Sağındaki solundakine eşit mi şeklinde karşılaştırır ve az önce gösterdiğimiz gibi doğruysa sonuç true döner, yanlışsa false döner. Bu diğer operatörler için de geçerli. Eşit mi ifadesinden başka küçük eşit mi ifadesi var. Büyük eşit mi ifadesi var veya küçükse, büyükse ve eşit değilse işaretlerimiz, operatörlerimiz mevcut. Bu operatörlerimiz burada kullandığımız gibi kullanabiliriz. Bunların yerine koyabiliriz. Ve buradaki küçük eşittir, büyük eşittir ifadeleri şu operatörler sadece sayısal operatörlerdir ve rakam karşılaştırma üzerinde çalışır. Gelin buna bir göz atalım. Programımızı şu şekilde pasif hale getiriyorum. Artık bu satırları yorumlayıcımız okuyamaz. Her satırı pasif hale getirerek iptal ettim. Biraz kendime çalışmak için alan açıyorum. Programımızın üst kısmı hiçbir şekilde çalışmayacaktır ama aynı zamanda kaybolmayacaktır da. Ve az önce kullandığımız operatörlerden örneğin eşit değil mi ifadesini burada kullanabilirim. Eşit değil mi ifadesi karşılaştırmanın eşit olmadığı durumda doğru sonuç üretiyor. 7 eşit değil mi 6 diye sorduğumuz zaman 7 6'ya eşit değilse ne olacak? True olarak geri dönecek. Bize bu ifade lazım. 7 6'ya eşit değil ifadesi doğru olduğu için bu ifade doğru olarak sonuç verecek. Bu da bize hangi operatörü nerede kullanacağımız hakkında bir fikir veriyor. Ve bunu buradaki küçük deneyimizi yaptıktan sonra programı tekrar eski haline getiriyorum. Garsonumuz hizmette. Garson V01 artık daha akıllı ve bir şeyleri ayırt edebiliyor. Siz de bunu uygulayın. Bu arada lokantamız için yapay zeka, gerçek bir yapay zekaya bir resim üretmesini söyledim. O da bana bu şekilde bir 4 tane restoran önerdi. Hatta çizdi. Fakat bir türlü yapay yazısını yazdıramadım. Yani resim çizebiliyor fakat insan yüzü çizmede ve yazı yazmada oldukça kötü. Onun yerine şu şekilde ifadeler koydu. Ben de şunu seçtim, indirdim. Hatta indirdiğim bu resmi artık yeni lokantamızın resmi olarak yükleyeceğim. Bunu da geliyorum cover page kısmına, sayfamın kapak kısmına indirilenler içerisinden seçiyorum ve tabii ki bu değil. Kapak fotoğrafımı şununla değiştirmek istiyorum. İkonumu. Kapak fotoğrafımda aslında farklı bir uzay teması olabilir. Bunun için yapay zekaya bir resim daha ürettiriyorum ve diyorum ki from space in the future. Şu olabilir, evet, burada bir lokantamız olabilir. Cover page'ten sonra change image dedim. Şurada ne var? Evet, City from the future dedik ve Artık yayındayız. Siz de bu kodu fork REPL diyerek kendi REPL hesabınıza aktarabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Burada çalıştırıp veya buraya gelip bazı yorumlar yazabilirsiniz tabii ki. Her neyse. Artık yeni bir komut öğrendik. Bu güçlü komutla yapabileceklerimiz henüz bitmedi. Bir sonraki aşamada daha çılgın, daha tehlikeli ve daha yenilmez olacağız. Zekamız gitgide artıyor, yapabileceklerimiz gitgide artıyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.